Henry Stickmin dansı yapıyoruz. Hazır mısın?
Okay.
Böyleydi işte. Henry Stickmin sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Henry Stickman.
Henry Stickmin oynamaya devam ediyoruz kaldığımız yerden. Fleeing the Complex. Fleeing the Complex. Bakalım neydi bu? Ondan sonra da büyük ihtimalle bitirmiş olacağız bunları. Yeni bir Completing the Mission'dı bir şeydi vardı o vardı.
Hello, Henry.
Ha, merhaba Henry.
Welcome to the wall.
Duvara hoş geldin Henry. Ben seslendirme yapayım bunlara.
Some of the most cunning and notorious criminals are kept here.
Burası duvar.
And now we have the infamous Henry Stickmin.
Bir hapishane. Ve
You're going to be here for a long time.
<laughs> burada çok uzun bir zaman kalacaksın.
Grigori, take him.
Grigori, al onu çabuk. Nasıl güzel seslendiriyor muyum?
You wait here until cell found.
Sen burada bekle çabuk bunlara hücre buluncaya kadar. Aa, hatırladın mı? Aa. Ne yapalım? Hangisi? Nasıl yapıyor? Yap bakayım bir. Bak. <laughs> Aa.
Is Grigori.
Grigori.
Yeah, you know new one, Henry.
Yeni adamı hatırlıyor musun Henry?
He's dead.
Öldü o.
Yes.
Öldü vallahi. Çöpe atın gitsin diyor.
Get him go.
Bununla eski öbür tarafta.
Okay.
Aa! Aa, çöpe at. <laughs> Hayır, bu değilmiş. Retry'de. Bu kızı da kurtarabiliyorduk. Aa, yes. Dur, kıza da yukarı gel diyelim. Gel gel, seni kurtaracağım buradan. Kurtardım kızı da. Kaçabildik mi acaba? Aa, teşekkür etti bize.
And I'm like, look at how much I don't care.
Aa, hatırladım buraları. Burada dans edecektik.
I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage.
Hatırladın mı?
<laughs> That's funny.
Ha, bu diyor çok komikmiş dostum diyor.
Doo-doo-doo.
Distract. Bones Bros.
Doo-doo-doo.
Synchronize takedown.
Doo-doo-doo.
Distract.
Oh yeah, last night I kept.
Bak. Hadi. Hadi. <laughs> Herkes oynuyor. Kız niye oynamıyor? Sen de oyna. Herkes oynuyor. Hop, siz de oynayın. Ah, <laughs> fail oldu ya.
Ay,
Just what?
what?
Ne oldu ya?
Doo-doo-doo.
Oh yeah, last night I kept facing the same deck.
Bones Bros. Ay, bu da değilmiş. Tamam. Retry. Senkronize düşürmeydi.
Oh yeah, last night I kept.
Evet. Bak şimdi bu çok güzeldi. Yes.
Bura.
Hop. <laughs> Yapıştı duvara, gördün mü? <laughs> Retry'de. That's about teamwork I expected dedi. Güç seninle olsun.
Var.
Yes. Evet, buydu, hatırladım şimdi. Aa, içeri girmeyi başardık. Bütün kapıları açtık. Bütün hapishanedeki şeyler, prisonlar kaçıyor.
Put in here.
Mahkumlar kaçıyor.
Hold it right there, inmate.
Aa! Hemen ne almamız lazım?
Gene.
Bomba, sniper rifle, ok var, teaser. Teaser mıydı?
Ve
Teaser.
What?
Pua.
<laughs> O değilmiş, tamam.
Electric grenade crazy explosion.
Ha, elektrik ve bomba diyor bir araya gelirse diyor büyük bir patlama olur diyor. Tamam, retry diyelim. Neydi ya, hatırlamıyorum.
Retry
Sniper rifle o zaman.
ve sniper ve ve
Sniper rifle. Bunu yaptın zaten. Sniper rifle. What?
So, you say all inmates out of cell.
Aa! Elektrikli deyince şey oldu. Oo süper. Yay.
Hey, I just grabbed these.
Çak. İşte bu.
Maybe they'll come in handy.
Şimdi. Aa! Kafalar karıştı mı? Yes! Oo, dışarıda savaş var.
Boogie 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 boogie.
Dışarıda savaş var. Henry. Bu taraf. Aa, bana yardım et Henry.
Bet your cellmate.
Hatırladım hatırladım, buraları hatırladım. Adrenalin, make a face. Hangisi? The knee. 3 tane var.
Nuni.
The knee, evet, diz atıyorduk. Of, gördün mü?
Win.
Yes, kazandık.
Perfect.
Perfect. <laughs> Ha, fail, hiç beklemiyordum. Aa, değilmiş. Make a face, make a face. Bak bak.
What, you think that will upset me?
Ya bunun beni üzeceğini mi sandın?
Very mature.
Ha, çok çocukça, gördün mü?
Thanks, I guess.
Yes.
Now let's get out of here.
Hadi buradan gidelim dedi. Ha, nasıl kaçacaktık sence? Bence şu. Ha evet, buydu buydu ya, hatırladım şimdi.
Well, if it isn't Henry.
Motor motor.
There has not been an incident here in 50 years, and the day you show up, this happens.
Motora bindi. Kız kaçıyor. Aa kız. Ha, bırakıp gitmiyordu bizi.
You are going to regret everything.
Sonra diyor sen çıka geldin diyor. Ya oh baby. <laughs> Suratı gördün mü? Çok komik. Ve hadi bakalım gel buraya Henry Stickmin. Kaçıyoruz buradan. Yes, işte bu. Çak. Süper geçtik. Ve CA aldık. Ve yes, işte bu. Yeni bölüm. Completing the mission. Bunu oynamadık gençler. Bunu oynamadık. What? Punch dedi şimdi. Yes. Aa, şimdi anlatıyor işte. Bütün o maceralarımız kızla beraber. Kaçtık, kurtulduk, bir sürü şey geldi başımıza ve yeni bölüm başlıyor işte, çak. Hadi bakalım. İzliyoruz.
Oha!
I know it's been a long ride, but we're almost there.
Aa, bu çok uzun bir sürüş olacak ama neredeyse oradayız.
You've heard of the Toppat clan, right? They have a secret base out here.
Oo, füze var.
I'm hoping they might let us join up with them now that we're on the run.
Orada gizli bir bölüm var diyor.
Uzaya gideceğiz.
Should be right around the... Huh?
Ne geliyor gördün mü?
Hang on!
Ha, dediğim gibi buraya geldiler dostum.
Send in the entire squad.
Hadi bütün ekibi gönderin ona.
It seems like some other government is here.
Burada yeni bir şey var.
They're fighting with Toppat.
Devlet, hükümet burada herhalde diyor. Kavga ediyorlar birbirleriyle diyor. Onları derdi. Aa, biz çarpmışız.
You okay?
İyi misin dostum? Oo, bir sürü tank geldi.
We gotta get out of here. They're sitting ducks.
Tank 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 tank.
What? Aa, ateş açtılar. Ne seçeceğiz sence? Önce bakalım dur. İp. RPG.
RPG.
RPG. Tamam, RPG. Hangisi?
Rope.
Rope mu? Tamam, rope. Aa, hem RPG hem rope nasıl oldu? Hayır. <laughs> Retry'de. Kafamıza attın ya bombayı. Sadece RP kanat mı? Tamam, kanat olsun.
Bu ve bu.
Bakayım ne oluyor? Aa, ikili seçiyoruz, pardon. Çok güzel mantık. Aa, kaçtık valla.
Let's try and get up to the...
Hayır.
Watchtower.
Ama oldu aslında. Bak.
Oldu mu? Yes!
Baksana.
Demek ki Henry için bir seçeneğimiz var. Kız için de bir seçeneğimiz var. Çok tatlı.
What?
Got one of them right here, bro. Nice.
Tamam, hemen buradan gidelim.
Where's the other one?
Aa, çok güzel dostum, başka var mı?
Zaman makinesi. Discuse Time Machine.
Time
Hop. Zamanda geriye mi gidiyoruz, ileri mi gidiyoruz acaba? What?
You are now 1 month into your training. This is only the beginning.
2 years ago.
It will be hard.
Geri mi geldik?
Let's try and get up to the...
Aa, günümüze geldik. What? Ha, tekrar burayı gösteriyor.
Hello.
You good? All right, let's get going.
Ha evet. 3 sene önce o güvenlik görevlileriyle ilgili bir şey yaptılar. Onlar artık yoklar.
Once we get to the top of this tower, we'll cross the bridge and be on the rocket.
Güzel. Şimdi diyor kuleye tırmanmamız lazım. Ve diyor rokete diyor gitmemiz gerekiyor diyor.
Hopefully the Toppat Clan will let us join.
Ah, they are here on the bridge.
Onlar buradalar, köprünün
Baksana.
Open fire.
üzerindeler. Ateş açın çabuk.
Roger that.
Anlaşıldı.
Aa, bomba attılar, eyvah. <gasps> Bir şey yap, bir şey yap, bir şey yap. No! Mission failed. No! Yanlış seçenek. Ne seçeceksin? Ne seçeceksin? Onu seçtin ya. Aa, blok, evet. Minecraft şey gibi. Neydi o? Mario bloğu gibi.
Quickly.
Evet.
Hold it.
Ha, çabuk ol. Tamam, tuttum.
You're not Toppats.
No, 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 no. We're here to join you.
Ay. Aa, size katılmak için buradayız.
We're wanted, just like all of you.
Biz de sizin istediklerinizi istiyoruz.
Wait, you're the guy that stole our ruby.
Ne? Dur bakalım. Aa, bu adamlar iyiler dostum.
Do have some skills.
Aa, bazı yetenekleri de var.
We'll let you join, as long as you return the ruby.
İzin verelim bize katılmalarına.
Don't move! Those two belong to me.
Kıpırdamayın.
You're coming with us.
Aa, ne oldu? Onlar da oradan baskı yaptılar. Siz bizimle geliyorsunuz diye.
As Charles.
What do we do?
Aa, yardıma geldiler. Ne yapacağız şimdi? Sence? Duvar mı? Dur bir dakika. İyi seçelim. Duvar mı? Government mı? Government mı? Top Cat Clan mi? Ay, biz taraf mı seçmemiz gerekiyor? Sakın onu seçme bence. Top Cat Clan'i seçecek. Ben olsam Government'ı seçerdim, bilmiyorum. Belki de yanlış benimki, bilmiyorum. Seçtik.
Take these!
Bunları alın. Oo! Yay! Hükümetin de şeyini gönderdik.
Well done. Now get strapped in. We're about to blast off.
Aferin size. Güzel iş başardınız dostum.
Ha, roket kalkıyor, ne yapacağız?
Wow, I can't believe that worked.
Ne oldu? O nereden geldi? Roketin üzerinde mi kavga ediyoruz?
Taken everything from me.
Her şeyimi aldın benden.
My reputation is ruined.
Benim saygınlığım yerle bir oldu.
Now I will ruin you.
Şimdi ben seni yok edeceğim.
Oo, Henry'e bak, aşağı attı. <laughs> Güle güle, tipe bak. Mission complete. Çok çabuk bitti. Eğer bittiyse. What? Ay çok ama farklı farklı bir sürü son var.
Everyone, I'd like to welcome our new members.
Bakacağız ona.
They really showed their gusto when it counted.
Yeni üyelerimize hoş geldin deyin.
Biz onlara katıldık ya.
Also, they promised to return the ruby.
Ha dur. Şimdi burada seçeneklerimizi farklılaştıralım. Şurada bir zaman şeyini seçmiştik. Değil mi? Dur. Burada başka bir şey seçelim. Farklı bir son bulabiliriz belki. Glitch. Hayır, o değilmiş. Diğer sonlara bakıyoruz şimdi. Aşağıdakini seçeceğim. Şu. Nerede? Grapple. What? O da değilmiş. Şimdi bu sefer de government'ı seçelim bakalım ne olacak. Aa, none diyor aşağıda, none. Hiçbirini seçme. Hiçbirini seçme bakayım. Hiçbirini seçme, hiçbirini. None, none. Aşağıdaki olsun. Tıkla. Bakayım ne oluyor? What?
5,
5, 4.
3, This is quite the predicament.
Aa, lütfen başka bir yere geçelim ya. Biz kimseden olmak istemiyoruz. Tarafsızız biz. Tarafımız yok. Bakalım ne oluyor öyle olunca.
Aa doğru.
Oluyor mu ki?
Boğulacağız.
Aa, bayağı uzaya çıktık. What? Biz o nasıl? Ay, öldük mü? <laughs> Değilmiş, tamam. Retry'de government'ı seç, government'ı. Retry'de government'ı seç. Government, government, government. Bir de onu görelim. Ve şimdi government'ı, orduyu seçiyoruz, orduyu. Ordu bizi kurtardı. Ve gidiyoruz. Ha, bir planım var. Destek kulelerine ateş edelim. Oo, herkes... Aa! Evet, füzenin uçmamasını mı sağlamamız gerekiyordu? Lütfen mission şey deme. Aa, mission complete. Vay. Hey dostum.
Nice work, both of you.
Güzel işte diyor.
Thanks for your help here.
Teşekkür ederiz dostum.
Think we could trust you after last time.
Bundan sonra size her zaman güveneceğim diyor.
I guess we owe you one.
Size sahip olduğunuz için mutluyuz diyor.
Well, now that you mention it, we do have kind of a criminal history problem.
Birkaç geçmişimizde sabıkamız vardı.
Yeah, I figured that was coming.
Onları da iptal...
I suppose you've earned a pardon.
Aa, onları boş verin dostum diyor. Onları diyor pardon deriz diyor. Geçer diyor. Bir de burada bir seçeneğimiz olacaktı. Biz bunu seçmiştik. Başka bir seçenek. Hangisi? Disgusted Corrupting.
Kral.
Corrupting olsun. Böcük. Böcüğü saldık. Kıtı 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 kıtı. Aa, bug oldu oyunda. <laughs> Ben ince bir espri yapmışım. What? Oyunda bug olunca en başa mı döndü? Ne? Aa! <laughs> Hata verdirdi, gördün mü? Şimdi. Aa, oyun hata oldu oyunda. Bug olunca. Fission mailed. <laughs> Tamam, bir dakika. Şurada Discouse Kit'i seçtim. Dur bakayım. Ne olacak? Dur bakayım. Hop, duman bastı ortalığı.
Hey, brother. You serious?
What? Hayır. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Normalde farklı farklı finaller de var ama onun için biraz geçmişe dönüp baştan oynamamız lazım bazı yerleri. Eğer süper bir beğeni gelirse ve merak ediyorsanız, çünkü tanklar falan kovalıyordu oğlum. Ben öyle bir şey de görmüştüm. Belki onları da oynarız. Biz oraları geçip hızlıca o bölümlere geçebiliriz. Sizi seviyoruz. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın. Stickman dansı.